Adana Büyükşehir Belediyesi'nce düzenlenecek 32. Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali'nin tanıtım toplantısı gerçekleştirildi. Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Güngör Geçer, Büyükşehir Belediyesi Tiyatro Salonu'ndaki toplantıda festivalin barış, özgürlük ve umut temalarıyla düzenleneceğini söyledi.
Ülkemizin ekonomik, sosyal ve siyasi olarak zor günlerden geçtiği bu dönemde sanatın iyileştirici ve birleştirici gücüne inanarak festivalimizi barış, özgürlük ve umut temaları ile planladık. Altın Koza Film Festivalimize belli dönemlerde ara verilmiş olsa da bizler Çukurova'nın dirayetiyle sinemanın kurtarıcı ruhuna sarıldık ve Zeydan Başkanımızın göreve geldiği günden itibaren istikrarlı bir şekilde festivalimizi sürdürdük. Bundan sonra da sürdürmeye devam edeceğiz. Sinema barıştır, sinema özgürlüktür, sinema umuttur demeye devam edeceğiz.
Festival Yürütme Kurulu Başkanı Menderes Samancılar da amaçlarının güzel bir film festivali yapmak olduğunu dile getirdi.
İlk başladığımız günden bu yana 7 yıl geçti. Sağlığımız yettiği sürece de burada olmasak da görevde her zaman Altın Koza bizim kalbimizdeki yerini koruyacak ve bir hizmet etmeye de her şartta da devam edeceğiz. Yakıp yıkılan, köklerinden sökülerek yok edilen zeytin ağaçları ve özgür Filistin halkı. Özgürlük, barış, kardeşlik ve dileğimiz odur ki sevgili başkanımız Adana'nın Karayağızı Zeydan Karalar'ı ilk fırsatta aramızda görmek. Sonuna kadar da yanında durmaya devam edeceğiz. Barış içinde, huzur içinde aynı festivalimiz gibi bir dünya arzu etmekteyiz. Tek şiarımız var: barış ve kardeşlik, kavgasız bir Türkiye.
Altın Koza Genel Müdürü ve Festival Yürütme Kurulu üyesi Hüseyin Orhan da festival temasının Adana'ya yakıştığını belirtti.
Adana, Türkiye'nin tüm farklılıklarını içinde barındıran bir Türkiye minyatürü. Bu kültürel zenginlik Adana'nın sanat ve kültür yaşamına geçmişten günümüze yön vermiştir. Yaşar Kemal'lerin, Orhan Kemal'lerin, Yılmaz Güney'in kenti. Bu kente böyle bir festivalde yakışırdı.
Festival 22-28 Eylül 2025 tarihleri arasında Adana'da sinema severlerle buluşacak.